Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz'in Allah'ın vahyine mazhar olması nasıl olmuştu? Bu büyük hadise nasıl başlamıştı? Peygamber Efendimiz kırklı yıllara yaklaşırken ara ara Hıra Nur Dağı'na çıkıyorlardı. Hıra mağarasında, Hıra Dağı'nın o sarp dağın zirvesinde, oradaki küçük mağarada uzun uzun düşüncelere giriyordu. Varlıklar üzerinde, varoluşlar üzerinde, hayat ve ölüm üzerine düşünüyorlardı. Gecenin ve gündüzün üzerine, yeryüzünün ve gökyüzünün üzerine düşünüyorlardı. Ovaların, dağların, vadilerin ve bütün varlıkların üzerine düşünüyorlardı. Kainatın sahibini tefekkür ediyorlardı. Özellikle bulutsuz gecelerde gökyüzünü uzun uzun seyrediyorlar ve gökyüzü üzerine düşünüyorlar, tefekkür ediyorlardı. Buhari'nin naklettiğine göre ilk vahiy önce sadık rüyalarla başlamıştı. Peygamber Efendimizin gördüğü bütün rüyalar gün yüzü gibi aydınlıktı ve olduğu gibi çıkıyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke'nin dar sokaklarından çıkıp Hıra Nur Dağı'na doğru yol aldığında çevresindeki taşlar ve ağaçlar "Esselamu aleyke ya Resulallah" diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi selamlıyorlardı. Peygamber Efendimiz ise sesin, seslerin nereden geldiğini anlamak için sağına soluna bakıyorlar. Taşlardan ve ağaçlardan başka bir şey göremeyince hayretler içerisinde kalıyor, mübarek varlığı ürperiyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kırklı yıllarındaydı. Hıra Nur Dağı'na daha sık çıkmaya başlamışlardı. Peygamber Efendimiz Hıra Nur Dağı'nın zirvesine çıkar, zirveden güneye doğru biraz inerdi. Yönü Kabe'ye dönük Hıra mağarasına girerdi. Hıra mağarası vadilere hakim, sessiz, ıssızdı. Uzaktan Kabe'yi büyük ölçüde görebilen bir noktadaydı. Peygamber Efendimiz için en uygun yerdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hıra mağarasında bazen günlerce kaldığı olurdu.
Hazreti Hatice annemiz, Peygamber Efendimiz'e yiyeceğini ve içeceğini Hıranur mağarasına getirirlerdi. Peygamber Efendimiz'in derin tefekkür dönemi dediğimiz Hıranur mağarasında kaldığı zamanlarda derin düşüncelere dalar, Rabbine dualar eder, gecenin o derin sessizliğinde Rabbini zikrederdi. Kaynaklarımızın bildirdiğine göre Ramazan ayının son günleriydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hıranur mağarasındaydı. Gecenin seher vakitleriydi. O muhteşem an gelmişti. Peygamberler Sultanı, alemlere rahmet olan Peygamber Efendimiz'e nübüvvet tacı giydirilecekti. Hıranur Dağı'nda tam bir sessizlik, derin bir sükun vardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin karşısına ansızın Cibril Emin gelivermişti. Efendimiz ise dehşetlere düşmüştü. Bu ıssız dağın başında bütün ufukları kaplayan bir varlıkla karşı karşıya kalmıştı. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Cebrail oku diyordu. Peygamber Efendimiz ise ben okuma bilmiyorum diyordu. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'i kucaklıyor ve şiddetle sıkıyordu. Ve sonra da oku diyordu. Peygamber Efendimiz ise yine ben okuma bilmiyorum diyordu. Cebrail aleyhisselam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi tekrar kucaklıyordu ve tekrar sıkıyordu. Sonra Cibril Emin Rabbinden getirdiği ayetleri tane tane okuyordu. Ayetler öyleydi. Oku, yaratan Rabbinin adıyla. O insanı aşılanmış bir yumurtadan yarattı. Oku, Rabbin sonsuz kerem sahibi. O ki kalemle öğretti insana bilmediklerini. Cebrail bu beş ayeti öğretiyor ve kayboluyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tam anlamıyla şoktaydı. Neye uğradığını bilemiyordu. Bu yaşadığı olay neyin nesiydi? Olup bitenlere hiçbir anlam veremiyordu. Ama kalbinin atışları çok yükselmişti. Heyecanı doruklardaydı. Hıranur Dağı'ndan hızla aşağıya iniyor, nefes nefese hanesine varıyordu. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice annemize beni örtün, beni örtün buyuruyorlardı. Her zaman sözünü iki etmeyen anneler sultanı Hazreti Hatice annemiz Efendimizin dediğini hemen yerine getirmiş. Efendimizin üzerine örtmüştü. Belli bir süre sonra Peygamber sakinleşmişti. Hazreti Hatice annemiz ise bütün varlığıyla Efendimiz'e yönelmişti. Efendimiz'deki bambaşka durumu anlamıştı. Ve Hazreti Hatice annemiz soruyordu, neler oldu, ne oldu? Peygamber Efendimiz başından geçenleri anlatıyordu. Sonra da korktuğunu, kendisine bir zararın dokunmasından endişe ettiğini ifade buyuruyorlardı.
Hazreti Hatice annemiz ise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi çok iyi tanıyordu. Hazreti Hatice annemiz Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme şunları söylüyordu. Allah'a yemin ederim ki o seni asla hüsrana uğratmayacaktır. Çünkü sen akraba bağlarını korursun. Zayıflara yardım edersin. Yoksulların elinden tutarsın, onlara imkan hazırlarsın. Misafirlere ikram edersin ve hakkı korumaya çalışanlara yardım edersin. Hazreti Hatice validemiz hemen Varaka bin Nevfel'e gidilmesi gerektiğini anlamıştı. Varaka bin Nevfel, İncil'i okumuş, tevhid çizgisinde yürüyen ve Mekke müşriklerinin şirkine bulaşmamış bir bilgeydi. Hazreti Hatice annemiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle beraber Varaka bin Nevfel'e gittiler. Efendimiz aleyhissalatü vesselam yaşadığı olayları Varaka'ya anlatıyor, Efendimiz anlattıkça Varaka daha bir heyecanlanıyordu. Ve Varaka artık kendini alamamış gibiydi. Vallahi sen bu ümmetin peygamberisin. Sana gelen Musa'ya gelen namusu ekberdir. Kendi kavmin seni inkar edecek, bu topraklardan çıkaracak ve sana karşı savaşacaktır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, kendi kavmim beni yurdumdan çıkaracak mı? Varaka evet, bu tür sıkıntılar çekmiştir. Kendi kavmi kendine savaş açmıştır. Ömrüm yeter, o günlere ulaşırsam en büyük yardım benden göreceksin. Ama Varaka'nın ömrü o günlere ulaşamadı. Aradan belli bir süre geçmişti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vahyin ilk geldiği o duygular içindeydi. Semadan gelen bir ses duydu. Gözlerini semaya çevirdi. Hıranur Dağı'nda gördüğü o varlıktı. Ufku doldurmuş vaziyetteydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin diz bağları çözülüverdi. Olduğu yere çökmüştü. Biraz sonra doğruldu ve süratle evine yürüdü. Yine Peygamber Efendimiz beni örtün, beni örtün diyordu. Peygamber Efendimiz yatağındaydı. Az sonra vahiy gelmeye başlamıştı. Müddessir suresinin birinden yedinci ayetlerine kadar nazil oluyordu. Ayetler öyle diyordu. Ey örtüsüne bürünen, kalk ve insanları hakka uyandır. Sadece Rabbini yüce tanı. Temiz tut elbiselerini. Yüz çevir, uzak dur, terk et putları. Bütün kötülükleri ve batıl zihniyetleri. Çok görüp başa kalkma yaptığın iyiliği ve sabret, rıza sana ermek için Rabbinin. Ve artık imanın aydınlığı yavaş yavaş gönülleri aydınlatıyordu. Yavaş yavaş bütün insanlığa doğru yol alıyordu.
Ve yol belliydi. Önce okumak vardı. Rabbinin adıyla okumak vardı. Sonra anlamak vardı. Sonra iman etmek vardı. Sonra şirke düşmeden temiz bir hayatı gerçekleştirmek vardı. Yol böyleydi. Bu yol ta baştan beri böyle başlamıştı. Ve bu yol böyle devam edecekti. Kullarına bizlerine düşense bu nezih yolu kavramaktı, bu berrak yol üzere hayatımızı inşa edebilmekti. Bu berrak yol üzere olabilmekti. Bu duyuşlar, bu düşüncelerle hoşça kalın diyorum.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.